Hepinize günaydın. Nasılsınız bakalım? Bazen insan bindiği dalı kesmek zorunda. Neden mi? Bir gün bir krala iki tane kartal yavrusu hediye edilmiş. Biri oradan oraya oradan oraya uçmaya başlamış ve kral bu durumdan çok mutluymuş ama öteki kuş asla uçmuyormuş. Bir ağaç parçası varmış, bir dal varmış ve hep o dala konuyormuş. Kral tellallarına başvurmuş. Demiş ki benim kuşuma uçmayı öğretene ne isterlerse yapacağım. Kuşçular gelmiş, kuşa uçmayı öğretmişler. Maalesef hiçbiri başaramamış. Bir tanesi demiş ki kralım kralım beni seçerseniz ben kuşunuzu uçurabilirim demiş. Kral demiş ki bak yapamazsan kellen gider. Olsun olsun yapacağım demiş. Öteki gün olmuş. Kral bir bakmış iki tane kuş da mükemmel bir şekilde uçuyor. Merakla kuşçuyu çağırmış. Demiş ya ne oldu ötekiler uçuramadı sen bunu nasıl başardın? Konduğu dalı kestim demiş. Belki de konacağınız, kendinizi güvende hissedeceğiniz dal ortadan kalkarsa hayata daha güçlü bir şekilde içinizdeki enerjiyle ve yapabileceklerinizle baş başa kalabilirsiniz. Hadi gelin bugün bindiğimiz dalı keselim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye.